Merhaba arkadaşlar, ben Nuh Hoca.
Ben de Mehmet Ali.
Evet, yine Mehmet Ali ile birlikte yeni tarz sorularla denklem kurma problemlerini videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoları nereden çekeceğiz biliyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi Pelikan Yayıncılık'tan bir hafta 10 gün önce piyasaya çıkmış olan Nuh Hoca'yla Problemler Soru Avı kitabından. Evet, bu Problemler Soru Avı kitabının içerisindeki bütün sorular yeni tarz ve her birinin altında sayfanın da görselinde görüldüğü gibi kare kodumuz var. Kare kodu okut, birlikte çözelim dedik. Yani eğer soruyu çözemediğiniz takdirde kitabımı temin eder ve içerisindeki onlarca müthiş sorularla uğraştığınızda çözemediğiniz soruları hemen kare kodu okuttuğunuzda yine orada Nuh Hoca size yardımcı olacak. <clears throat> Evet, işte bu kitabın içerisinden sizler için seçtiğim, özenle seçtiğim soruları şimdi son video olarak denklem kurma problemlerinin ikinci videosu olarak arkadaşlar Mehmet Ali ile birlikte çözüp kanalıma yükleyeceğim. Ne yapıyoruz? Kanalıma mutlaka abone oluyoruz. Mutlaka beni takipte kalıyorsunuz arkadaşlar. Bana güç veriyorsunuz. Evet Mehmet Ali, şimdi hemen dersimize başlayalım. Bakın kitaptan sizler için önce 22. soruyu seçtim bakın. Yeni tarz sorular dediğimiz sorular. Soruyu hemen okuyorum. Diyor ki aşağıdaki grafikte bir aracın hareket esnasında deposundaki zamana bağlı kalan yakıt miktarı görülmektedir. Evet. Dikkat ederseniz depoda A litre yakıt varmış. B saat araç hareket etmiş. Depodaki yakıt A eksi C litreye düşmüş arkadaşlar. Buna göre T saat yol alan bu aracın zamana bağlı olarak deposunda kalan yakıt miktarını gösteren denklem aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Peki Mehmet Ali, bu konuda bize nasıl bir destek vereceksin? Önce seni dinleyelim, arkasından da konuşalım. Hadi bakalım.
Hocam buradaki grafikte vermiş olduğuna göre bu araç B saatte C kadar litre yakmış.
Yani sen diyorsun ki hocam ben şurayı, bakın şurayı hesapladığımda burası nedir?
C kadar yakıt yakmış.
C kadardır. Yani Mehmet Ali diyor ki B saat zaman, yani araç hareket ettiğinde C litre yakıt tüketmiştir. B saatte, o zaman şuraya yazalım. B saatte C litre. Evet Mehmet Ali.
B saatte C litre harcıyorsa 1 saatte C bölü B harcar.
Evet bakın 1 saatte arkadaşlar C bölü B litre yakıt tüketir. Yakıt tüketir. Harika. Son darbeyi vuralım artık.
B saatte T saatte ise C çarpı T bölü B kadar yakıt tüketir.
Evet. Evet. T saatte bakın T saatte ne kadar yakıt tüketir? C T bölü B kadar yakıt tüketir.
Ancak bizden bunu istemiyorlar. Kim istiyorlar? Depoda kalan yakıt miktarını.
Depoda kalan yakıt miktarını.
O zaman A'dan depoda A litre yakıtımız vardı. CT bölü B'sini tükettiyse o zaman A eksi CT bölü B olarak bulunmuş olur ki harika bir çözüm oldu Mehmet Ali. Ellerine sağlık. Cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, teşekkür ettim Mehmet Ali. Hemen 23. sorumuza sizler için seçtiğim bakın 23. soruya geçelim. Diyor ki Cemil'in 3 katlı kitaplığının birinci katında A tane, ikinci katında B tane, üçüncü katında C tane kitap bulunmaktadır. Birinci kattan A tane kitabın B tane eksiği ikinci kata, ikinci kattan B tane kitabın C tane eksiği üçüncü kata, üçüncü kattan C tane kitabın A tane fazlası birinci kata aktarılmıştır. Buna göre Cemil'in kitaplığındaki raflarda oluşan kitap sayıları aşağıdakilerden hangisi? Evet Mehmet Ali, bunu isterseniz ben çözeyim. Biraz çünkü A'lar B'ler ortalıkta dolanıp duruyor. Şöyle yapalım bakın. Şöyle daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar. Şöyle 3 katlı rafımız olsun. Ve bu raflarda ilk rafta A tane kitabımız, ikincide B tane, üçüncüde C tane kitabımız var. Şimdi söylenenleri yapıyorum. Diyor ki birinci kattan A tane kitabın B tane eksiği. Yani ne demek? A eksi B tane kitap bakın arkadaşlar. Nereye verilmiş? İkinci kata. O zaman buradan bu azalırken yukarıda A eksi B tane kitap artmış olacak bakın. Devam ediyorum. Arkasından diyor ki ikinci kattan B tane kitabın C tane eksiği. Yani kitap B tane kitabın C tane eksiği buradan B eksi C tane kitap bakın azalırken yukarıda B eksi C tane kitap ne yapacak? Artacak çünkü yukarıya vermiş. Devam ediyorum. Üçüncü kattan C tane kitabın A tane fazlası. Yani o zaman buradan da bakın C artı A tane kitap eksilecek. Nereye? Birinci kata verilmiş. O zaman burada da C artı A tane kitap artacak. İşte öncelikle bakın bunları karıştırmadan yaptığınızda şimdi gerekli düzenlemeleri yapalım. Bakalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz şurada zaten ne olur? A eksi A artı B artı C artı A. Şunlar birbirini götürür. O zaman birinci katta bakın A artı B artı C tane kitap olmuş olur arkadaşlar. İkinci kata baktığımda bakın şu B'ler birbirini götürür. Ne kalır? A eksi B artı C tane kitap kalır. Üçüncü kata baktığımda C'ler birbirini götürür. Sonuçta bakın B eksi C eksi B.
Evet, eksi C artı diyor. Eksi A tane ne olur arkadaşlar? Kitap kalmış olur. O zaman hemen şıklara bakıyorum. Birinci katta A artı B artı C, A artı, o zaman A şıkkı değil, B şıkkı değil. Evet, C, D, E şıkları olur. İkinci katta A eksi B artı C, ikinci katta A eksi B artı C. A bu gitti bakın. A eksi B artı C. Evet, son katta B eksi C eksi A. O zaman evet C şıkkı olarak bakın sorumuz bulunmuş. Sanki ilk okuduğumuzda çok karmaşıkmış gibi geliyor ama hayır, biz onu matematik diline çevirdiğimizde arkadaşlar dikkat ederseniz gayet net, çok fazla yorulmadan, tamam ortada A'lar, B'ler, C'ler yazıyor ama gelsin. Eğer ben A tane fazlanın C tane kitabın A tane fazlasının C artı A olduğunu, B tane kitabın C tane eksiğinin B eksi C olduğunu biliyorsam problem yok. Bir de bunu toplayıp çıkaracağımızı biliyorsak hiçbir problem yok arkadaşlar. İstediği kadar bilinmeyenler olsun. Sonuca buradan net bir şekilde ulaşmış olduk. Peki. Sen de anladın mı Mehmet Ali? Ya da sen de böyle mi çözmüştün?
Evet hocam, anladım.
Evet.
Ben de aynı şekilde çözmüştüm hocam.
Hemen 25. sorumuza geçiyoruz. Yine öğrencilerimiz için seçmiş olduğum eserimden 25. sorumuz. Soruyu ben hemen okuyayım. Üniversitenin matematik bölümünde okuyan 317 öğrenci bütünleme sınavına gireceklerdir. Sınavda öğrencilere her sorunun 1 puan olduğu 100 soru sorulmuştur. Cevaplanan soru doğru ise 1 puan, yanlış ise 0 puan verilecektir. Bu sınavda verilebilecek puanların her biri en az 2 kez verilmişse aynı notu alan öğrenci sayısı en çok kaçtır diyoruz. Evet Mehmet Ali, söz sende, seni dinleyelim.
Hocam ben burada ilk önce kaç farklı puan verilebilir bunu buldum. Sıfırdan 100'e kadar puanlama yapılabilir. 100'e dahil olmak üzere. Ve bu şekilde de 101 farklı not seçeneği var önümüzde.
Evet, sıfırdan başlayıp, çünkü bir öğrenci hiç soru yapmamışsa 0 puan alacak ve 100'e kadar tam 101 tane bakın arkadaşlar not verilmiş olacak Mehmet Ali'nin dediği gibi. Evet, bundan ne düşünüyoruz?
Her 101 notta en az 2 kere verilmiş. 101 ile 2'yi çarptım. 202 buldum.
Evet, 101 çarpı her not en az 2 defa verildiğine göre 202 tane notu vermiş oldu. Her birine ikişer tane.
Ve 317 öğrenci katıldığına göre 317'den 202'yi çıkarttım.
317'den 202'yi çıkartınca 5, 1, 1.
110.
115 kaldı.
Ve her not zaten iki defa verilmişti. 115'te 2'yi topladım.
Evet, eşittir 110.
Ve bu şekilde de cevap Denizli çıktı.
Harika bir çözüm olmuş. Zihnine sağlık Mehmet Ali. Evet arkadaşlar, 101 not var. 100 tanesine ikişer not versen 200 not yapıyor zaten. Geri kalan da o üçüncü not arkadaşlar. Artık işte 117 notu da artık 117 kişi 0 mı alır, 117 kişi 2 mi alır, yoksa 100 mü alır onu bilemeyiz. Ama gönlümüz istiyor ki 0'dan 99'a kadar bütün notlar ikişer defa alınmış olsun. 100'ü alanda 117 kişi olsun. Böyle olunca biz daha mutlu oluruz değil mi Mehmet Ali?
Evet hocam.
Evet, teşekkür ediyorum. 25. sorumuzda bu şekilde Mehmet Ali tarafından çözüldü. Teşekkür ettik ve hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi ise 25'ten sonra 31 numaralı sorumuza bakalım. Evet. Peki 31 numaralı soruyu şöyle okuyayım. Bir otobüs firması yolculuk esnasında yolcularına çay, kahve, kola ve fanta içecek ikramlarında bulunmuştur. Bakın çay, kahve, kola ve fanta ikramlarında bulunmuştur. İkram sırasıyla herkes seçtiği bir tür içecekten bir bardak içmiştir. Yolcuların tercih ettikleri içeceklerle ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Çay ya da kahve 20 kişi, çay ya da kola 15 kişi tercih etmiştir. Peki burada Mehmet Ali şeye dikkat ettin mi? Ya da bağlacına, değil mi? Bizim mantıkta kullandığımız ya da bağlacı. Ya da bağlacı neydi arkadaşlar? Çaydan ya da kahveden birinin içilmesi gerekiyor. İkisini birden içemezsin. Veya ile karıştırmayın. Bakın ya da da ya insan çay içecek, kahve içmeyecek ya da kahve içecek, çay içmeyecek diyoruz. Tamam. Fanta'yı tercih edenlerin sayısı, çayı tercih edenlerin sayısının 3 katından 5 eksiktir. Buna göre otobüste 50 koltuk olup 50'si de dolu olduğuna göre Fanta'yı tercih eden yolcu sayısı kaçtır diye sorulmuş. O zaman şöyle diyelim bakın. Çayı A kişi tercih etsin, kahveyi B kişi, kolayı C kişi, Fanta'yı da D tane arkadaşımız tercih etsin. O zaman bunu yine ne yapıyoruz? Matematikçiye çeviriyoruz. Yani matematik diline denkleme çeviriyoruz. Tek tek okuyorum. Çay ya da kahve. Yani A artı B arkadaşlar. Bakın kaçmış? 20'ymiş. Peki çay ya da kola yani A artı C, bu da kaç eşitmiş? Bakın 15'e eşitmiş. Bir de neyimiz var? Fanta'yı tercih edenlerin sayısı. Yani kimden bahsediyoruz? D'den. Fanta'yı tercih edenlerin sayısı tamam.
Çayı tercih edenlerin sayısının 3 katından 5 eksiktir. Yani 3A eksi 5'tir arkadaşlar. Ve şeyde kaç kişi varmış? 50 kişi. Ben şunu da biliyorum ki A artı B artı C artı D de kime eşit olacak? Bakın 50'ye eşit olacak. O zaman hepsini ya tek değişkene bağlı yazalım. Bakın D kim eşitmiş? 3A eksi 5'e. Peki C kim eşit? Şuradan çekersem o da 15 eksi A'ya. Peki B kim eşit arkadaşlar? Bakın o da 20 eksi A'ya. O zaman getiriyorum bakın A artı. B yerine ne yazıyorum? 20 eksi A. Tamam, artı. C yerine ne yazıyorum? 15 eksi A. Tamam, artı. D yerine ne yazıyorum? 3A eksi 5. Ve eşittir kim diyorum? 50'dir. İşte bu denklem çözüldüğünde şuradaki A ile şuradaki A birbirini götürdü. 3A'dan 1A çıktı, 2A kaldı. 20 35 daha 20 15 daha 35 5 çıktı 30 yaptı bakın. Eşittir 50. Güzelce 2A eşittir 20 ve A eşittir kaç olarak bulunur? 10 olarak bulunmuş olur. Bize ne soruluyordu Mehmet Ali? Buna göre otobüste 50 koltuk olup 50'si de dolu olduğuna göre Fanta'yı tercih eden yolcu sayısı. Fanta'yı tercih eden yolcu sayısı 3A eksi 5'ti. A'yı da ne bulduk biz? 10 bulduk bakın. 10 çarpı 3 30. Tam 25 kişi neyi seçmiş? Fanta'yı tercih etmiş diyor. Bakın yine müthiş bir denklem kuruldu. 4 bilinmeyenli denklemler geldi A, B, C, D. Ama yolunu ve yöntemini biliyorsanız, bu denklemlerle boğuşmayı becerebiliyorsanız hiçbir zorluk yok arkadaşlar. Matematikçiye çevirdik, denklemlerimizi kurduk. Akabinde güzelce zorlanmadan çözdük ve sorumuz hallolmuş oldu. Cevabımız Denizli olarak bulunmuş oldu. Evet, hemen Mehmet Ali bir diğer sorumuza geçelim. Zaman kaybetmeden. Kaçıncı sorumuz? 36. sorumuzu seçmişim ben öğrencilerimiz için eserimden. Evet, 36. sorumuzda yukarıda bir pirinç satıcısının 5 farklı çuvalda kilogramları üzerinde yazılı pirinç çuvalları ve bunların tartmada kullandığı kantar görülmektedir. Bu satıcı hangi 4 çuvalı birlikte tartmak isterse kantar tartmamaktadır. Ancak hangi 3 çuvalı tartmak isterse tartabilmektedir. Buna göre satıcı kantar üzerine D ve E çuvallarının yanında en fazla kaç kilogramlık bir çuval koyabilir, tartabilir diye sorulmuş. Evet Mehmet Ali, bu da sana bırakalım. Senin yorumun ne olur bu soruda?
Ben bu soruda yaptığım ilk şey ilk önce burada 4 çuvalı birlikte tartmak isteyince tartamıyormuş. Ben de bu yüzden en düşük 4 tane kilogram topladım. A, B, C ve D.
Evet.
O çuvalların içindeki ağırlıkları, kilogramları topladım.
Ve 176 çıktı sonuç.
Evet, bakın A Mehmet Ali diyor ki madem ki herhangi bir 4 çuvalı hiçbir zaman tartamıyor, o zaman ben en hafif 4 çuvalı tartarım. Çünkü onu bile tartmaması gerekiyor. O ağırlıktan daha aşağıya bir ağırlık seçmek zorundayım. Onun için de en küçük olan ya da en hafif olan A artı B artı C artı D'yi topladığımda yani 22 kilogram, 43 kilogram, 52 kilogram ve 59 kilogramı topladığımızda kaç geldi Mehmet Ali burası?
176 geldi.
176 geldi. Tamam, devam edelim Mehmet Ali.
Ve 176'yı taşıyamıyorsa en çok ne kadar taşıyabilir? 175 taşıyabilir en fazla.
Evet.
Ve ben de 175'ten şunu çıkardım. D ve E çuvallarındaki kilogramları çıkardım. 62 ile 59 topladım.
Evet.
121 çıkıyor.
121. Evet. Şuradan da 121'i çıkarttığımızda 4, 5. Evet. 54 olarak bulunmuş oldu. Doğru mu senin çözümün? Bu şekilde.
Evet.
Evet. Demek ki arkadaşlar madem ki bizim terazimiz herhangi 4 ağırlığın hangisini koyarsak koyalım tartamıyorsa o zaman en hafif 4 çuvalı koyduğumuzda ki 176 kilogram oluyor arkadaşlar. 176'yı tartamayacak. O zaman onun bir düşüğü olan 175'i tartabilir deyip 175 içerisinde içinde arkadaşlar bakın D ve E çuvallarını topladığımızda 121 yapıyor. O zaman D ve E çuvallarının yanına 54 kilogramlık en fazla ağırlık koyarsa ne yapabilir? Çuval tartabilir diyoruz. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Ali. Harika bir çözüm oldu. Eline sağlık. Ve arkadaşlarımız için seçmiş olduğum kitabımdan son soru 37. soruyu da birlikte çözüp bu videomuzu da tamamlayalım. Evet, 37. sorumuz ise şöyle bir soru. Çevresi 460 santimetre olan dikdörtgen biçimindeki bir masanın kenar uzunlukları dikdörtgen şeklindeki bir A4 kağıdıyla ölçen, kenar uzunluklarını ölçen Cankız bu A4 kağıdının kenar uzunluklarını hesaplamak istiyor. Masanın uzun kenarının A4'ün uzun kenarının 10 katı, A4'ün kısa kenarının ise 32 katı olduğunu ölçen Cankız, masanın kısa kenarının A4'ün kısa kenarının 14 katı olduğunu hesaplıyor. Buna göre A4 kağıdının çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Evet. Sen mi çözmek istersin yoksa ben devam edeyim mi Mehmet Ali?
Siz devam edin hocam.
Peki. Şimdi olay şu. Bir A4 kağıdıyla dikkat edersek Can kız ne yapmış? Çevresi bilinen bir masanın masadan faydalanarak A4'ün uzun ve çevresini hesaplamak istiyor. Kağıdın çevresini hesaplamak istiyor. Şimdi verilen bilgiler şu. Bakın A4'ün şu uzun kenarına x diyelim. Bakın x olsun. Yine matematiğe çeviriyoruz. Burası da y olsun kısa kenarı da. Şimdi bize diyor ki masanın uzun kenarı kağıdın uzun kenarının kaç katıdır? 10 katı. Yani 10x eşit. Aynı şekilde masanın uzun kenarı kağıdın kısa kenarının kaç katına eşittir diyor? 32 katına, yani 32 y'ye eşittir. Yani buradan arkadaşlar 10x eşittir kime? 32y. O zaman 5x kime eşittir? 16y'ye. Tek değişkene düşürelim. Bakın x o zaman 16'nın katı iken y de ne olacak? Bakın 5'in katı olmalı. Yani diyoruz ki arkadaşlar bakın şurada rengini değiştireyim kalemin. X 16K ise şu masanın uzun kenarı 10'a, şuraya 16 yazarsak bakın 16K çarpı 10 tam 160K yaptı arkadaşlar. Bakın şurası. Peki gelelim devam ediyoruz. Diyor ki masanın kısa kenarının A4'ün kısa kenarının 14 katı. Yani şurası da ne kadarmış? 14Y imiş dikkat eder. Burası 14Y ise o zaman 14 Y'miz de kaçtı? Bakın 5K'ydı. 14 çarpı 5 burası da 70K yapar. Yani masanın kısa kenarı da 70K'ymış. O zaman yarı çevresi bakın 70, 160K artı 70K ne yapacak? Yarı çevresine, masanın çevresi 460'tı. O zaman 230'a eşit olması lazım. Diyoruz ki 230K eşittir 230. K'mız buradan kaç çıkar? 1 çıkar arkadaşlar. O zaman bizim kağıdımızın dikkat ederseniz arkadaşlar kağıdımızın A4 kağıdımızın uzun kenarı X'ti, kısa kenarı Y'ydi. Bizim uzun kenar 16, yani X 16K'ya eşit. Y de kaç K'ya eşit? Bakın 5K'ya eşit. Ne yaptı? 21K. 21K. 21K'da diğer taraf şeyin çevresi 42K yapar. Kağıdımızın çevre uzunluğu. K'yı da 1 bulmuştuk. O zaman 42 çarpı 1'den A4 kağıdımızın çevresi 42 santimetre olarak hesaplanmış olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu da sizler için Yeni Nesil Sorular kitabından, Problemler Soravı kitabından seçmiş olduğum son örneğimizdi. İnşallah anlattığımız dersleri beğenmişsinizdir. İnşallah anlattığımız konuları anlayabilmişsinizdir. Bu yolculukta bana yardımcı olan, bana eşlik eden, çok değer verdiğim öğrencim Mehmet Ali'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Mehmet Ali çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizler gibi öğrencilerin öğretmeniyim. Bu Yaradan'ın verdiği bir lütuftur. Her öğretmene sizler gibi değerli öğrenciler nasip olmuyor.
Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz. Bundan sonraki problem türlerini de yeni arkadaşlarımızla, yeni öğrencilerimizle çekmeye devam edeceğim. Eğer sizler de yüklediğim videoları günü gününe izler ve eserlerimi temin edip gerekli çalışmaları yaparsanız inanın ki 2021 yılı hayalinizin gerçekleşeceği yıl olacaktır. Evet, bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Mehmet Ali'm, sen de iyi akşamlar dilemek ister misin?
Tabii hocam. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı geceler inşallah.
İnşallah iyi geceler, hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle.